Büyürken aile baskısı yaşadın mı hiç?
Ne gibi?
Dolaylı yolla işte, yani ben hatırlıyorum şöyle bir haber, işte kızım işte ne gerek var, işte bak sen benim kızım olduğun için bu daha çok haber oluyor.
<laughs> Babamın dediği.
<laughs> İlla geleceğiz Mehmet Ali Erbil'e diye.
Evet. Ay babama gelince hemen gözler dolar benim zaten de.
Mutlaka.
Aile baskısı çok gördüğümü düşünmüyorum. Çünkü onlar da bu işin içinde oldukları için çok gördüğümü düşünmüyorum aile baskısı.
Hı hı. Şöyle yapma, böyle yapma, ne bileyim.
Yok, hayır.
Hiç.
Görmedim bence. Hatta biraz görsem iyi olabilir. <laughs> Biraz iyi olabilirdi.
Ya şimdi Mehmet Ali Erbil ile ilgili tonla insanın tonla fikri var. Ve Türkiye'nin hani şu an ünlü kavramı çok değişti ama geleneksel anlamda ünlü kavramı aslında işte Mehmet Ali Erbil'dir. Hani sokaktan çevirdiğin insanın tanıdığı isim.
Evet, doğru.
Çünkü çok iyi bir oyuncu ve birçok insan bunda tartışsa da bence çok iyi bir televizyoncu. Özel hayatında bu yanıyla herhalde gurur duyuyorsundur diye tahmin ediyorum ama bu özel hayatında büyümeyi reddeden şımarık çocuk hali artık gülüp geçtiğin bir şey mi yoksa bununla imtihanın devam ediyor mu?
Tabii ki. Devam ediyor ya. Çok ediyor. Yani ikili ilişkimde bile devam ediyor bunun imtihanı bende.
Mesela neyin en çok şeyini yaşıyorsunuz?
Yani çok fazla babalık gördüm düşünmüyorum. Nasıl babamın annesinden yarası varsa benim de babamdan yaram var ve bu yara hiçbir zaman kapanmayacak. Bunu biliyorum.
Yara dediğin şey sen büyürken hep yanında olmamayışı mı?
Evet.
İşi vesaire dolayısıyla.
Yani işinden dolayı aslında artık büyüdükçe anlamaya çalışıyorum. Anlıyorum biraz daha ama işte çok fazla kadınlar olması, etrafında genç kızlar olması hani hala beni yaralıyor ve çok aşabildiğimi söyleyemem.
Bunun dönüp dolaşıp kendine yeni bir imtihan olarak dönme ihtimalini bazen düşünüyor musun? Mesela onun atıyorum çok genç kadınlarla birlikte olması, bir gün sana karma olarak <laughs> Allah korusun diye.
Çok... Hayır.
Umarım.
Yok yani kendi yaşıtlarımı beğeniyorum <laughs> genelde.
Peki şey olmasaydı, dediğin gibi böyle bu kadar seçimleri, bu kadar genç kadın değil de ya yine çok kadın ama daha kendi akranı olsaydı takılmaz mıydın?
Çok daha mutlu olurdum. Takılmazdım. Çok mutlu olurdum.
Hı hı.
Allah mutlu etsin <laughs> derdim.
Orada seni peki rahatsız eden tam olarak ne?
Yani insanın hani bazen benden bile küçük olduğunu duyduğum falan olunca rahatsız ediyor. Bilmiyorum. İnsan rahatsız oluyor.
Ama benden bile küçük olması evet. Hani.
<laughs> Yani evet hani artık 27 oldum.
<laughs>
Mesela 25 yaşında bir kız falan duyunca rahatsız olduğum oluyor.
Hı hı. Ben klinik psikolog Melis Oral'la bir röportaj yapmıştım. Orada bana söylediği şey bayağı bir ilgimi çekmişti. Çünkü ben de normal hayatta bunun tersi olduğunu düşünürüm. Hayattaki en tutkulu, en toksik, en böyle yaşadığımız saçma sapan aşklar, geceleri uykularımızı kaçıran o adam aslında bizim babamızdır diye bir şey iddia etmiş.
<laughs> Çok doğruymuş. <laughs> Doğru.
Ama ben bir de şeyi hatırlıyorum. Seninle daha önce konuştuğumuzda sen şey demiştin. Babam gibi bir adamdan hiç hoşlanmam.
Hiç.
Bir masada böyle çok şımarık, dikkat çeken bir adam varsa uzak dururum.
Kaçarım. Evet.
Nerede bir utangaç, kendi halinde benimle iletişim kurmaya bile çekinen biri varsa hatta ona gider ben yanaşırım <laughs> gibi bir şey söylemiştim.
Evet. Ben konuşurum. Evet. Hala öyle. Ay, <laughs> ayağımı çok.
Peki ama bu ilk söylediğimle ilgili deneyimin var mı? Yaşadın mı? Yani evet babam ve uykularımı kaçırıyordu diye.
Yok yok, direkt kaçıyorum. Çok o konuda kendimi koruyorum.
Ama burada eğer Melis'in söylediği doğruysa öyle adamlara mantıken daha çok çekilmen, hatta hepimizin daha çok çekilmesi lazım.
Ya bence ben kendimi küçüklükten beri ona kontrol ettim. Yani
Ha, sen çekilsen de aslında otokontrolün devreye giriyor.
evet, otokontrolüm devreye giriyor. Aa, babama benziyor. Hayır.
Hayır.
Hemen böyle oluyorum.
Üzülürüm korkusu mu oradaki?
Üzülürüm korkusu da olabilir. Çok tanıdık zaten, hani rahatsız olduğum özelliklerini bildiğim bir insana niye çekileyim?
Güvensin.
Hani bildiğim bir yaraya niye daha fazla yarayı deşmeye çalışayım gibi.